Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, video kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Birazdan bitiririz. Bayağı olmuştur ama.
What's happening?
Neden sevineceğim? Oğlum.
Hey, look out for fools like me.
Evet. Üzgünüm bay hanımefendi, bayefendi. Bayefendi. Motorla motorlu birine çarpmak, çarpamadık.
What?
Burada bir şey varmış. Ben de diyorum nasıl çekecek. Orada pardon. Uuu, kestirme. Oğlum, herkesi öldürdüm lan. Diğer kapıda bakalım. Uy, arabada pis burun. Neyse, çok saçma şeyler anlattım. Lan ya. Ağır çekim slow motion. Hey man.
What's up, Franklin? Man, I'm sorry, fool.
Dostum hiçbir şey yapmadım ama. Görevde buraya geleceğiz normalde. Bak Lamar burada.
And get that out of my face.
Şura, aa şura tamam. Şurayı. Yanlışlıkla adam. Q, Q. Ha. Aman Q yapmaya gerek yok, motora bin. Bunlar bulamayacak. Yine şu E ama dostum yeter artık. Aramayı bırakmanız lazım. Yasalara aykırı. Hele şükür.
You gonna bring it here or what?
Dostum gerçekten oraya gitmek zorunda mıyım?
Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath.
İki saat telefona bakıyor işte.
You done finally fucking lost it.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
Demanded.
We can't repo the assets of a dead man, big sitting cheap asshole.
Evet. Bu görev de bitti arkadaşlar. Yanlışlıkla geçmiş olabilirim. Özür dilerim. Evet, gördüğünüz gibi sonuçlar çok da mükemmel değil. Şimdi e, oyunu kaydedelim de.
Videoyu da bitirelim artık. Deli araba sürüyor. Bari bir kaos çıkarak ya. Evet. Herkese daha çarpamadım. O yüzden kendimi çok kötü hissediyorum. Sana çarpmam lazım çünkü canım istiyor. Gel lan buraya.
You gotta watch out, fool.
Tamam. Tamam, şimdi atladım. Bütün yayalara çarpacağım. Gelin lan buraya. Uhu! Hiç bu kadar zevkli olmamıştı dostum. Gerçekten tek dokunuşta öldünüz mü? En azından hani hemen de ölünmez ki. Olsun, beleş para, beleş para. Oh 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 oh.
Just what I need.
Kısa günün kârı oğlum, milyoner oldu. What the hell? Oyunun bug'ı oldu, gördünüz mü? Araba nereden geçti? Hocam oyun şeyle. Hocam görmeden. Görmedin ama görmedin. Beni görmemen lazım normal koşullar altında. Beni görmemen lazım. Anladın mı? Koş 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 oğlum. Oğlum arkada polis var. Çekilin, çekilin yoldan, çekilin, önüme geldin, önüme geldin. O orada büyük bir topluluk var.
Open your damn eyes.
Oğlum orada kaç kişi ölmüştür lan. Bu bana düşman oldu, öldü ama aga. Burada ne para yatıyordur ya. Burada ne para yatıyordur. Lan orada da polis var şansını. Dostum gerçekten bak sana bir şey yapmak istemiyorum.
Watch it.
Dostum. Arabadan niye iniyorsun? Oo iyi tamam kurtulmuşum. Koşsana oğlum, shift'e basıyorum.
That boy.
Aa oğlum yapmayacağım görev görev ya.
I am his mentor. I am so proud of you.
Dostum görev yapmayacağım.
Mister Where we at?
Beni göreve gönderemezsin. Hakkın yok, tamam mı?
Financing?
Bana ne?
Financing shitty deal.
Yapmıyorum görev. Ben şuradaki paraları alacağım.
Because of the color of my skin, you think I am a scammer.
İyi cesetler falan duruyor da oğlum paralar gitti ya. Neden ben oraya girdim? Neden? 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 Neden ben? Neden ben? Anlayabiliyor musunuz? Oğlum o ne için konuştu lan? Neden ben? Neden ben? Polis beni öldürün. Ya da yok la dur. Araba alayım şuradan bir yerden. Kendimi taht yapayım. Şöyle. Dostum seninle bugün oynamıyorum. Tamam mı? Öyle.
In must be somewhere. From shore to shore.
Oh tamam tamam.
E S C. Yes. Yanlışlıkla göreve girdim ya. Şurada kaydedelim arkadaşlar.
Don't try that shit again. Look the fuck out. Piece of shit.
Sen kime çiçek diyorsun lan? Sen kime çiçek diyorsun? Neyse, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Dur şunu öldüreyim, içinde al.
These people are nuts.
Tamam, kelleden alırlar. Parasını da alalım da. Abla çekil. Cesedin altında şey yapıyor. Aa, dostum sen bana çarpmayacaktın, tamam mı? Lan iki saat silah seçme ekranı. Tamam, tekerini de sıktım. Tekeri patladı. Koş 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 koş. Şu arada videoyu bitirek de. Aa dur, şuradan yukarı çıkalım. Çatıda bulamazlar. Çık lan çık lan. Oğlum çatı araba. Oğlum çıktım yerlere bak babuş. Oo, burada rampa var. Hadi lan son kez bir gösteriş yaparak bitirelim arkadaşlar. Hadi şu kırmızı arabayla yapalım. İyi tamam, polisler de gittiğine göre.
You can stop judging people by the kind of music they listen to.
X mi?
There's nothing worse than a music snob.
Ya dostum şunu bir kapat ya. Bir gösteriş yapacağız zaten. Şöyle şöyle lan dur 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 dur. Baba. Kapanış yapacağız neyse. Tamam, devam ediyoruz. Kapanış yapacağız. Çekil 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 çekilin çekilin çekilin.
Man, I'm sorry, fool.
Kardeşim. Sen atıldın. Gerçekten. Uuu. Lan dur şu direğe çarpmayak da. Ve bay bay. Oh öldüm lan. <laughs> Güzel bir gösterişti bence. Neyse.